Güçlü hafıza için iyi uykunun önemli olduğunu biliyoruz. Uykunun belli evrelerinde bir gün önce öğrendiğimiz bilgiler tekrarlanıyor, işleniyor, dosyalanıyor, kayıt ediliyor ve bir sonraki e, gün veya daha sonra kullanmamız için sağlam olarak e, paketleniyor. Şimdi uyku sırasında beynimizin elektriği sürekli değişiyor ve bu belli elektriksel aktiviteler sırasında bu hafıza güçlendirme işleminin ne olduğunu biliyoruz. iki bin yirmi bir yılında Almanya'daki araştırmacılar özellikle yavaş uyku evresiyle uyku iğcikleri dediğimiz elektriksel aktivitenin görüldüğü evrelerde bu hafızanın güçlendirici etkileri olduğunu göstermişler. Ama şunu araştırmak istemişler sonrasında da, peki bu uykunun elektriksel evrelerini nasıl sağlayabiliyoruz? Yani bunun pacemaker'ı ne, bunu tetikleyen ne, bu istediğimiz uyku evrelerine ulaşmak için ne gerekiyor? İşte onu da bu sene yayınlanan makalelerinde açıklamışlar. İyi nefes almak gerekiyor. Özellikle derin nefes alma, içe çekmenin pik noktasında bu yavaş dalga uyku aktivitesi ve uyku iğcikleri daha belirgin görülüyor ve eş zamanlı da bu hafıza güçlendirici etki eşlik ediyor. Yani evet, nefes almak, iyi uyku, iyi uyku hafıza için hepsi birbiriyle bağlantılı görünüyor. Durum bu.